Yengen kurudu.
Ya oğlum.
<laughs> Bunlar sesi kapat.
Evet. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Şaka şaka, böyle giriş mi olur? Arkadaşlar merhaba, bugün MIMESIS Demo oynayacağız. Bir arkadaşım önerdi oyunu.
Akif.
Onunla beraber deneyeceğiz.
Merhaba. Ha uşaklar oynayak hadi.
Ben buraları keseceğim abi.
<laughs>
Nitram. Evet, oyunumuza giriş yapalım. Ne oluyor oğlum, bu hassasiyet ne böyle? Nasıl davet edeceğim?
S S S S S S S.
Invite friends.
İnşallah seste problem çıkmaz.
At. Sizi davet Emrullah.
Ha!
Kulaklık tak. <laughs>
Niye?
Cızırtı geliyor. Takipçilerim rahatsız oluyor.
Oğlum benim zaten senin takipçin.
<laughs> Buldun mu sen beni?
Dur takacağım şimdi.
Arka
Bir şeyler toplayacağız.
korkutucu.
İşte onun paranı satacağız o şekilde.
Lethal Company gibi mi?
Korku değil yani benzeri.
Aynen. Aynen.
Konsept benzer tabii de.
Bizi canavarlar yemiyor galiba.
Yani ben detay bilmiyorum.
Lan bizi kim olabilir?
Research Lab'a mı gidiyoruz?
Ama zıplayamıyoruz.
Durdurabiliyoruz mu?
Zıplayayım.
Subhanallah, ilk defa görenlere benzer. Nereye gideceğiz şimdi?
Kanka saat 24'te kendinden kalkar gemi.
Saat kaç?
Haberiniz olsun.
Saati nereden görürüz?
Saat şu anda 9. Ben saati nereden görüyoruz bilmiyorum. Burada yazıyor şu anda 9.
Kanka
Göz kararı hallederiz.
Onu sabah 9 şu anda. Gece 12'de burada oynuyorlar.
oğlum beraber dolaşmayalım mı?
Tamam, beraber dolaşalım.
Şuraya girebiliyoruz galiba. Yani burada kapı mapı var.
Koşmayı boşu boşuna harcamayın.
Emrullah bu arada bir bilgi, canavarlar bizim kılığımıza giriyormuş.
Onu söylemeyeceksin ya.
Niye söylemeyeceğim ama adam korksun mu? Yazık.
Oo. Ne?
Kanka etkileşime giremedim ama. Radyasyon artıyor bak, radyasyon seviyesi. Aa, bir şey geliyor, bir şey
Tam olarak.
Göreceğiz yani.
geliyor, bir şey geliyor.
Lan. O pis pis.
Pis pis pis.
Lan kafanı çık lan.
Oğlum pis pis değil ki o.
Broadcast. Aa, herkes duyuyor şu an.
Lan oğlum.
Yardım et. Oğlum beni boğuyor.
Lan lan lan, arkanızda bir şey var.
Dikkat edin. Yüze atlıyor.
Oğlum.
Dikkat edin bak.
Oğlum bu ne? <laughs> Tatlılar da şeyde değil, çok da korkunç değil. Eğer şuradan, tam buradan gidelim hadi.
Yüze atlıyor bak o küçük olan.
Sağ tarafta ışık var.
Lan bizi kim olabilir? Lan bizi kim olabilir?
Birazdan.
Aç lan.
Tarama tuşu yok mu ki ya?
Ne lan?
Şey tuşu yok galiba diğer oyundaki. Aha buldum bir şey. Trafik lambası.
Ne oldu?
Eğer
Lan bizi kim olabilir?
duba. Her şeyle vurabiliyoruz, güzel.
Emrullah.
Efendim?
Akif nerede?
Sen neredesin oğlum?
Ben buradayım. Ben buradayım.
Bu elinde ışık olan kim?
Ben buradayım.
Emrullah nerede?
Ben buradayım.
Ya bu kesin canavar ya.
Ben buradayım.
Kayıt almış, sesi tekrar ediyor.
Ben buradayım. <laughs> Şaka şaka lan.
Ya yedi seni.
<laughs> Yardım et, yardım et. Geber ulan.
Ölüyor mu acaba?
<laughs>
Öldü. <laughs> Akif seni öldürecek.
<laughs>
Oğlum onu nereden buldunuz lan?
Kanka yerden. Bu tarafta bir şey yok mu?
Evet.
Diğer tarafa gidelim. <laughs> Ben buradayım, ben buradayım. Ay, ne şerefsiz adamsın be.
Abi birebir bir de şey yaptım. <laughs> Hiç tekrar etmem bunu. Ne diyor abi? Purus Erbet Mickey. Şerefsiz küçük canavar neredeydi lan? Onu öldüreceğim. Buradan gidelim mi?
Beyler burada bir şey. Beyler burada bir şey. Para var. Aha şemsiye memsiye var Emrullah.
İşte ayrı ayrı oynayacağız aslında. Sonra
Topla kardeşim.
bunu al. Vurursun birilerine.
Ananı satayım.
Hayır bunu alma.
Geldi geldi geldi.
Ben buradayım.
Oğlum çok da tatlı ya.
Nasıl satayım? Yerde.
Kırıldı yalnız.
Benimki de kırıldı.
Tam buraya.
Ne oluyor abi, ne oluyor?
Buradayım.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Ben buradayım. Lan!
Oğlum vuramıyoruz ona.
Emrullah.
Kaç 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 kaç.
Ben buradayım. Tarama tuşu yok mu ki ya?
Kanka Akif yedi, Akif yedi.
Firuz El Bed Mickey.
Akif yedi, kaç kaç kaç.
Şerefsiz küçük canavar neredeydi lan? Onu öldüreceğim.
Oğlum. Akif.
Dikkat edin. Yüzü atlıyor bak o. Yüzü atlıyor.
Olan.
Dikkat edin bak. Yardım et.
Lan buraya.
Ah, ah, ah.
Emrullah. Oğlum beni boğuyor. Firuz El Bed Mickey.
Kaçamadım.
Lan oraya.
Tamam. Şerefsiz küçük canavar neredeydi lan?
Radyasyon artıyor. Oğlum bu ne?
Onu öldüreceğim.
Kanka Akif yedi, Akif yedi.
Beyler kim yaşıyor? Oğlum Akif.
Vuramıyoruz ona. Kaç kaç.
<laughs> Ben yaşamıyorum.
<laughs> Oğlum sen Emrullah sandım yanımdakiler.
Çok iyi abi ya.
Herkes şey olmuş.
<laughs>
<laughs> Emrullah bak şimdi. Ne yapacak acaba?
Abi ayrı ayrı oynayacağız aslında işte. Oynamanın şeyi var. Gerçi
Oğlum direkt sesi şey yapıyor.
de oynanabilir. Fark et.
Aynı sesler. Küçük canavar nerede ya diye anlatıyordu hala.
<laughs>
Yiyecek mi bakalım Emrullah ya? <laughs>
Demeyecektin işte Emrullah abi.
Bence anlamayacak zaten.
Emrullah görmedim abi.
Yok görmedi bence. Kanka ben oradakilerden biri sanıyordum. Hatta direkt dışarı çıkmadım işte. Yardım istemeye çalıştım. Emrullah değilmiş. O da Emrullah. <laughs> Emrullah kayboldu.
Sürekli Emrullah Emrullah dememiz lazım bence bak. Belki de.
<laughs>
Birbirimizin ismini söylersek çok daha iyi olur.
Oğlum şeyde vurulmuyor ha. O bizim yerimize geçenler şeylere.
Değil mi, değil mi?
Vuramadım. Oğlum bu da Emrullah değil ya. Bot.
<laughs> Normal canavarlar bu arada o kadar güçlü değil sanki ama.
Normal canavarlar tatlı.
Geber lan.
Oğlum. Kayboldum sandım ya.
Öyle.
Aldı beni götürdü adam oğlum.
Ananı satayım. Geldi geldi geldi.
Sen misin?
Topla kardeşim.
Emrullah.
Ha.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Oğlum.
Emrullah. <laughs>
<laughs>
Kardeşim ya. <laughs>
Oğlum ben niye öldüm? Beni niye öldürdünüz?
Kanka canavar da o.
Öldürmedik abi, o bottu.
<laughs>
Canavardı o.
Biz öldük kanka, bizim yerimize geçti.
Allah kahretmesin.
Lan radyasyon seviyesi çok kötü, ne yapalım? Şu an radyasyon seviyemiz çok kötü.
Oğlum ben sizin sesinizi duydum ama.
Kanka işte canavarlar öyle. Sesimizi tekrar ediyor.
Bizi tekrar ediyor canavarlar.
Hı?
Kimseye güven yok.
Arkadan benim sesim geldi. Bizi kim alabilir diye.
Beyler bir tane şey şifre belirleyelim.
<laughs>
Onu söyleyelim.
Tabii. <laughs> Ciddi misin?
Evet.
Onlar da söylemeyecek bir şey sanki.
Hayır oğlum diyeceğim ki işte uzaktan bana geliyor mesela. Diyeceğim şifreyi söyle, söylemezse kaçacağım.
Abi öyle tadı çıkmaz o yani, yapma.
Ya niye oğlum? Tadı çıkmaz da çıkar işte.
Ben reddediyorum. Ben şifreyi
Kanka
Ulan ne diyorsun?
söylemeyi reddediyorum.
şifremiz lazanya olsun.
Tamam. Akif söylemezse Akif'i öldürürüm.
Ben spam yapacağım abi, lazanya diye.
<laughs>
Dinozor laboratuvarı seç.
Canavarlar çok tatlı ya. Nereye geldik? Asıl bulalım.
Yine Secret Laboratory bu sefer zorluk arttı.
Aynı yere geldim.
Radyasyon bile çok hızlı azalıyor bu sefer.
Akif.
Lazanya, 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 lazanya.
Akif. Akif.
Kimden söyleyeyim de.
Akif arkanda.
Lazer, lazer buraya gel. Lazer.
Ben gidiyorum ölmeye abi ya.
Ayrı ayrı mı yapıyoruz abi?
Lazanya, lazanya, lazanya. Emrullah biz beraber oynayalım. Emrullah. Nereye gittiniz abi? Ayrılmak kötü bir fikirdi.
Sen misin?
Şifre, şifre.
Geliyor geliyor. Köşedekini al.
Ya burada bu fake, ben kaçıyorum.
Ne diyor abi? Öldüreceğim.
Oğlum beni dışarıya takip ediyor. <laughs> Şifreyi söyle. Oğlum nasıl bir şey bu?
Lazanya, lazanya,
Ha, varmış.
<laughs> Oğlum beni kim öldürdü ya? Bizi kim o?
Böyle bir şey olamaz ya.
Kanka çıktım dışarıya, ben dışarıda da kovaladı.
Kanka ben iki tane gördüm. Dedim biri Akif biri sensin galiba dedim.
Hayır.
Yaklaştım baktım yapıştı boğazıma.
Akif'in sesini ölmeden kopyalamışlar. Benim peşimden Akif'in sesiyle biri geliyordu.
lazanya.
Bak lazanya.
Lazanya diyor Akif.
Bilmiyorum, benim lazanya, lazanya.
Geber. Şey, işiyorlar kafasına çocuk. Ya abi buna da ölmezsin ya.
Akif.
Hı.
Senin sesinle biri beni öldürdü. Öldüreceğim öldüreceğim dedi.
<laughs> Oğlum siz de ikiniz de geldiniz benim yanıma bu arada.
İkimiz de ikimiz değildik işte. Oğlum şey radyasyon seviyesi çok arttı lan.
Ya bu muhtemelen tamir etmemiz lazım. Bu 190'lık şey bulup onu azaltacağız bir şekilde.
Ha.
En tehlikesine gidiyorum o zaman.
Tamam. Toplayıp beyler kaçalım. Direkt ne bulursan.
Dön.
Ne bulursanız alıp kaçın. Bu arada Akif, yani sana bunu söylemek istemiyorum ama kanka kovalıyorlar.
Lazanya. Biliyorum.
Koşarak, hızlı koşarak kovalıyor. Kaçamıyor yani.
Ben de hızlı koş.
Yok, benden hızlı koşuyor.
Kaçarsın ya. Ben...
Ben yorulunca yetişti adam bana.
Başka yer yok mu ya? Ben dışarıda biraz burası.
Kanka sen dışarıda bekle.
Gençler ben dönüyorum. Çok sağ
Bir şey geliyor, anasını satayım ya.
Sensin değil mi?
Kaç kaç. Kaç.
Kanka gelmesene lan buradan arkamızdan ya.
Geliyor geliyor, az önce beni dışarıda öldürdü.
Şu an bende
Vallahi bak dışarıda öldürdü az önce.
şu an çok sağlam mal var elimde.
Tamam. Sen git o zaman, ben bir tur toplamaya çalışayım. Eğer biri şifreyi söylemezse kaç.
Tamam.
Emrullah.
Lan oradan.
Emrullah.
Kanka şu an bende şu an çok sağlam
Şifreyi söyle. Kaç kaç kaç. Emrullah değil.
ya.
Emrullah değil. Ses kaydı var.
Bir şey, malzeme yok mu yanında?
Kaldır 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 kaldır.
Ama şeyimiz yok. Malzeme yetersiz.
Olsun. Öleceğiz.
Geliyor çabuk. Geliyor. Geliyor. Gelmesene lan buradan.
Kanka ben nasıl öldüğümü anlamadım.
O adam mı öldürdü seni?
Birden öldüm, bir şey oldu mu olmadı mı anlamadım.
Abi 100 lira bir şey lazım. Oo. Zaten paramız da yok.
Kurbağa var.
Ha, Service Station'a gidebiliyormuşuzdur.
Kurbağa 100 lira zaten.
Bunu bırakıyor mu burada?
Repair cost.
Oğlum ya kanka girdim içeriye az önce. <laughs> Emrullah, Akif'in sesi geliyor. Akif az önce tekneye gitmişti.
Hı.
Batman alabiliriz istiyorsanız. Bir şey alırsa flashlight var.
Niye alıyoruz ki?
Almayalım biz.
Oğlum silah var.
Paramız zaten yok değil mi?
O muhtemelen şu an öldük şu anda. Öyle bir durum var sanki.
Niye oğlum? Bir tane daha bulsak kazanırız.
Ki gidemiyoruz şu anda. Makine bozuldu.
Ha. Oha.
Radyoaktivite böyle
Oğlum bırak ağaçlarıyla duş alın.
3 tane varmış ben de öyle.
gidebiliyor muyuz gene? Hmm,
Need repair diyor. Yok gidemiyoruz. O zaman bitti yani, öldük.
aynen.
O zaman şundan istiyorum ben.
Oğlum Teddy Bet alalım. Birbirimize dalalım.
Teddy
Burada tuvalet var.
nasıl tuvalet oğlum? Ha, tuvalete koyunca ne yapıyor? Ha, tamir ediyor. Kanka belki yarısını tamir eder yani. Deneyelim mi? Koysana kurbağayı, cirbağayı. Ha, koymuş.
Koydum.
Yok olmuyor. E ne oldu şimdi? Oyunu bitiremiyoruz mu?
Başka?
Buradan toplayamıyoruz mu? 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 Buradan toplayamıyoruz mu?
Ne yapıyorsun oğlum?
Sen miydin? Ömer nerede?
Ben diyorum nereden geliyor? Bilmiyorum, ben değilim.
Ömer sen misin bu?
Benim.
Oğlum benim bu. Lan vurma bana.
<laughs> Gene mi sen misin? Sen misin gene?
Ben kaçtım. Oğlum benim.
O zaman en baş çift yapalım.
Tamam.
Ama burada yani bitirememek kötü oyun mu? Yapamadık ya.
Ne oldu şimdi?
Demo oğlum da. Ya, tamir edemek cihazı abi. Tamir edemediğimiz için gidemiyoruz tekrar.
Burada kapana kısıldık yani.
Kaldı mı? İyi oğlum, ne canavar ne var ne bir şey var. Güzel son.
Tam tekrar açıyorum o da. Gece. Tamam.
Bence bu ilk.
Saklandım. Akif 10'a kadar say saklanacağım, bul beni.
Hı.
10'a kadar say saklanacağım, bul beni.
Tamam, içinde içeri sayıyorum.
Say. Emrullah da saklansın.
Sobe ikinize. İkinize sobeledim abi. Sobe sobe.
Evet, çanak çömlek patladı.
Sobeledim.
Çanak çömlek patladı.
Ya.
<laughs> Emrullah da.